Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ofisimin mutfağına. Ee, şimdi burada bugün e, malum kurban da geliyor. Fikir olsun. Et, et sote yapacağım. Böyle çok e, sulu olmayacak. Çok da şey olmayacak. Güzel sebzeli böyle saç tava gibi bir şey olacak. Şimdi onun için burada bir buçuk kilo kuşbaşım var. Ben kendim doğradım. Patronumuz dışarıdan et almıyorlar. Bir tane böyle kestiriyor hayvanı. Biz difrize dolduruyoruz. Burada e, tüketiyorum ben. Kıymasını ayrı yapıyoruz. E, yani kuşbaşını ayrı. Her yemeğinin kendim ayarlıyorum burada yemekliklerimi. Her neyse şimdi başlayalım. Şimdi şöyle büyükçe bir pilav tavam vardı. Onu böyle kızdırdım güzelce. Ben şimdi etlerimi yıkadım. Güzelce şeyleri geçti, kanları falan. Şimdi buna koyacağım. Yüksek ateşte. Bak şöyle cos diye ses çıktı. Şimdi hemen hemen tenceremin ağzını kapatacağım. Rengi dönene kadar ağzı kapalı, karıştırmayacağım. Yüksek ateşte olacak. Bu tarafa da mercimek çorbası koydum arkadaşlar. Size göstermedim. Böyle hepsini göstermeye gerek yok. Burada ben menü çıkarıyorum malum. Ama e, şimdi et soteyi çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi etimi karıştıracağım. Şöyle bak, bütün etim kaçmış. Kendim doğradığım için arada gitmiş böyle. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Et bakın sulandı. Zaten bizim bu etimiz çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan ağzını kapatacağım. Evet arkadaşlar, böyle ara ara etimi karıştırıyorum. Etim yumuşayana kadar böyle devam edeceğim. Biraz daha kaynayacak, yani pişecek. Yumuşadıktan sonra yavaş yavaş malzemelerimi sırayla koyacağım. Evet, şimdi etime bayağı bir yumuşadı. Şimdi ben bu aşamada etime şöyle bir, bir kaşık tereyağı, şöyle bir çay bardağı, yarısı sıvı yağ, yarısı zeytinyağı koyacağım üzerine. Yumuşatması için. Şöyle bir karıştıracağım. Burada da iki baş orta boy soğanım vardı, iki diş sarımsak. Bunları da koyacağım içine. Şöyle tekrardan ağzını kapatacağım yine tenceremi. Ara ara karıştıracağım. Şimdi böyle aşama aşama devam edecek. Ben de diğer yemeklerimin malzemelerini ayarlıyorum bu arada boşluklarda.
Evet, ara ara tenceremi karıştıracağım. Ateş ocağımızın en yüksek ayarında pişmesi gerekiyor etin. İçi sulu kalması, yumuşak olması için. Tereyağımı, sıvı yağımı koydum. Biraz bunlar bir, birbirleriyle harmanlansın. Güzelce biraz çeksin. Diğer malzemelerimden de başlayacağım. Evet. Şimdi bu aşamada şöyle gene etimi karıştıracağım. Bakın çok güzel oldu tereyağı. Tüm yağlar birbirine harmanlandı. Yani aynen yüksek ayarda devam edecek. Şimdi burada beş altı tane ince kıl biberim vardı. Sivrilere güvenemedim. Acı çıkıyor burada, acı yemiyorlar. Bir tane de Charleston biberim vardı. Ee, buna hadi fikir olsun, kapya biber de katabilirsiniz içine. Çok güzel olur ama benim kalmamıştı. Aşağı inmeye de üşendim. İnmedim. Birazcık da biberle pişsin. Azıcık biberler yumuşasın. Domateslerimi koyacağım. Yine yüksek ayarda pişmeye devam ediyor. Ağzını kapatacağım gene tenceremi. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle aşama aşama gidelim. Evet dostlarım. Bugünkü yemeğimiz, yemeklerimiz mercimek çorbası, et sote, e, pirinç pilavı, patates püresi. Öğleden sonra da tatlı yapacağım. Tatlıyı da çekeceğim inşallah. E, tatlı da sütlü tatlılar, tatlı düşünüyorum öğleden sonra inşallah. Şimdi öğle yemeğini bir vereyim. Ondan sonra görüşeceğiz. Evet, e, yemekler böyle. Evet, beğeniyorsanız desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi burada iki adet iri boy benim domatesim vardı. Kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Siz istiyorsanız daha sulu olmasını daha çok domates koyabilirsiniz. Ama ben normal saç kavurmayla et sotenin arasında bir şey olsun istedim. Çok da sulu olsun istemedim. Ben şimdi domateslerimi de koyacağım. Domateslerim de yumuşayana kadar pişecek. Evet, şimdi domateslerimi de koydum. Domateslerim de biraz yumuşadı. Şöyle birlikte karıştıracağım bunları. Bakın bayağı sulandı. Şöyle karıştıracağım. Şimdi ben bu aşamada büyük büyük etlerimi kaçırmışım gözümden. Bir yemek kaşığı dolusu salça. Siz koyarsınız koymazsınız. O sizin fikriniz. Damak zevkinize göre. Ben domates salçası kullandım. Şimdi şöyle güzelce karıştıracağım. Etleriniz yumuşamamışsa bir çay bardağı su koyabilirsiniz üzerine. Hafif de sulu olur. Benim zaten etim sulandı şu anda. Domateslerim falan. Şimdi ben tekrardan ağzını kapatacağım. Etlerim güzelce suyunu çekene kadar pişireceğim.
Evet. Şimdi etlerim bakın şöyle güzelce çekti. Çok güzel oldu. Aslında pul biber koymak lazım ama acı yiyemiyorlar. O yüzden koymuyorum. Burada bir buçuk tatlı kaşığı tuzum var. Burada da bir tatlı kaşığı kekim var. Keki çok yakıştırıyorum ben et yemeklerine. Şöyle <clears throat> şöylece koyacağım. Çok bakın şu kadar yarım çay bardağı su koydum. Sıcak su. Biraz böyle kaynasınlar birlikte. Yani etlerimiz normalde pişti ama bir de az bir şey hafif sulu olsun istediler çocuklar içeride. Ekmek banacaklarmış. O yüzden şöyle. Evet arkadaşlar, etim bakın pişti. Çok güzel. Artık dağılmaya başladı. Ben şimdi etimin altını kapatacağım. Dinlendirmeye bırakacağım. Biraz dinlensin, biraz kendine gelsin. Her yemek için bu geçerli. Yemek ne kadar dinlenirse o kadar güzel oluyor. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Evet. Evet, yemeğimiz pişti. Bu tarafta da pirinç pilavım oluyor. Onu çekmedim zaten size. Evet. Evet arkadaşlar, yemeklerim pişti. Şimdi ben et sote yapmıştım yanına, biliyorsunuz. Ee, yanına pirinç pilavı yaptım. Bakın tane tane böyle patates püresi yaptım. Kaşarlı, güzel, sıcacıklar hepsi de. Etlerim lokum gibi oldu. Pilavım da böyle tel tel güzel pilav. Çekmedim ben pilavı. Ee, püreyi de çekmedim. Çorbayı da çekmedim. Sadece et soteyi çektim bugün arkadaşlar. Evet, e, yapacaksanız size de fikir olsun. Kurban da geliyor. Böyle bir şey, e, bunu düşündüm. Benim kurban da geliyor. Kavurma yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Kavurmayı herkes yapıyor. E, bunu da herkes yapıyor ama bir de benden görün istedim. Evet arkadaşlarım, e, bana verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Yani sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bizim çocuklarıma da, buradaki ofisteki çocuklarıma da, kardeşlerime afiyet olsun. E, şifa olsun diyeyim, ne diyeyim. Sizlere de fikir olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.